Tenis TV'den selamlar. Yaptığınız hatalarla başa çıkmak tenis sporundaki en önemli zorluklardan biridir. Yaptığınız hatalar yüzünden kızgın ve mutsuz olmanız anlaşılır bir şeydir. Ancak önemli olan bu kızgınlığınız ve mutsuzluğunuzu geride bırakacak bir yol bulmanızdır ki bir sonraki puanda oyunda olabilmeli ve puan için savaşabilmelisiniz. Tüm üst düzey sporcular da aynı duyguları ve hisleri yaşarlar. Aradaki tek fark çok çalışma ve deneyim ile bu duygular ile baş edebilmekte daha iyi duruma gelmişlerdir. Öfke nöbeti geçirmek, raketinizi fırlatmak ve sonuçta maçı kaybetmek kolaydır. Asıl önemli olan bu tip durumlara karşı koyabilecek ve mücadele edebilecek kadar güçlü olup olmadığınızdır. Başarmanız gereken iki basit iş var. Yaptığınız hataya vereceğiniz bir tepki bulun. Bu tepkiniz oyun kuralları içinde olsun. Hemen rakibinize ve korta sırtınızı dönün. Kendinizi dinlemek ve sakinliğinizi sağlamak için kendinize an üretin. Öfke ile bir şeyler söylemek istiyorsanız söyleyin. Kızgın olduğunuz zaman söyleyeceğiniz kızgınlık kelimelerinin neler olduğuna karar verin. Tabii bu kelimeler oyun kuralları içinde olmalı. İçinizden gerçekten bir şey vurmak geliyorsa o zaman topu yerde zıplatın. Kortun arka tarafına doğru yürürken yavaş, uzun ve derin soluklar alın. Kortun arka tarafına geldiğinizde kendinize tamam deyin. Yaptığım hata yüzünden kızgın olmam normal. Ancak gelecek sefer acaba farklı bir şeyler yapabilir miyim diye kendinize sorun. Hazır olduğunuzda korta yüzünüzü dönün. Arka çizgiye doğru yürürken tüm kızgınlık, stres ve mutsuzluğunuzun kortun arka tarafında kaldığını hissedin. Yeni bir puana bu duygularınızı kortun arkasında bırakmış olarak başlayın. Bu yöntemi mükemmelleştirmeniz biraz zaman alacaktır. Ancak bir defa alıştığınızda sakinleşmenin aslında o kadar uzun sürmediğini göreceksiniz. Bir süre sonra ise sadece korta arkanızı dönmenin ve raketi oynamadığınız elinize almanın yeterli olacağını fark edeceksiniz. Ancak oyunu istediğiniz kadar bekletemeyeceğinizi, bu yüzden puan aralarında izin verilen sürede hazır olmanız gerektiğini unutmayın. Hepinize başarılar.